Bireyler olarak hayata devam etmesi en büyük arzumuzdur. Hedefimiz kendi toplumunun ve evrensel anlayışın doğrularından haberdar olan, hayatın güçlükleriyle baş eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararlılığı kurtaracaktır ilkesiyle yola çıkan bu millet, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi Cuma günü Ankara'da Anadolu'nun dört bir yanındaki özgürlük ruhunun en büyük temsilcisi olmuş, aynı zamanda bu milletin yanan bağrına su serpmiş, ülkemizin kışını bahara, baharını yaza döndürecek bir ayağa kalkışın habercisi olmuştur. Bunu başarabildiğimiz takdirde bugünün çocukları yaparak biz üzerimize düşen görevleri bugüne kadar büyük bir istek ve heyecan
Gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter.
Rica ediyoruz efendim, coşkumuz eksilmesin.
Bugün, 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 neşeli gün bugün. Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Diye bir yer varmış orada insanoğlu.
Hadi say, hadi say on, yirmi, bu bayramı bize Atatürk hediye etti. Hadi say, hadi say.
Bir el yirmi üç Nisan.
Bir yol bulamazsan.